Been following you for a long time. Sign right there. Been following you for a long time. Sign right there.
Selam dostlar, bugün sizlerle beraber yeni bir videoda beraberiz. Fakat bugünkü videomuzun konusu herkesin defalarca kez yorumlarda belirttiği gibi Çizmeli Kedi 3 hakkında olacak. Çünkü herkes ikinci filmi izledikten sonra üçüncü filmin ne zaman geleceğini veya gelecek mi sorusunu durmadan yorumlarda bana yazıyor. Ben de kesin bir şey olmadan size bu videoyu yapmak istemediğim için videoyu ertelemem gerektiğini düşündüm. Fakat bugün dostlar sizlere güzel haberlerim var. Çünkü Çizmeli Kedi 3 hakkında muhteşem bilgiler vereceğim ve aynı zaman içerisinde Çizmeli Kedi'nin ne zaman gelebileceğine kadar ve aynı şekilde nasıl Çizmeli Kedi 3'ün geleceğini detaylı bir şekilde bu videoda konuşacağız. Umarım ki videoyu izlerken de eğlenirsiniz. Kanal içerikleri de hoşunuza gidiyordur. Eğer eğleniyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herhangi bir düşünceniz varsa da yorumlar kısmında videonun sonunda iletebilirsiniz. Şimdi ise artık videoya geçmemizin vakti geldi. İyi seyirler. Hadi başlayalım.
Been following you for a long time. Sign right there.
2022 yılına dönüp baktığımız zaman herhalde bizim için en önemli şeylerden bir tanesi Çizmeli Kedi Last Wish, yani Son Dilek filminin çıkmasıydı. Özellikle serinin hayranı olan ben ikinci filmin çıkmasını aylardır bekliyordum. Keza bulunduğum yerde sinema salonuna da gitmek istiyordum ve gittiğim zaman gerçekten bayağı tatmin oldum. Özellikle film o kadar güzeldi ki 3 kere izledim ve bu 3 kere izlememde birincisi Türkçe dublaj, diğeri orijinal dili ve en son yine orijinal diliyle de izledim. Yani bunları göze aldığımız zaman Çizmeli Kedi neden bu kadar çok sevildi diye soruyorsanız film gerçekten çocuktan tutun büyüklere kadar, büyüklerden tutun yetişkinlere kadar tüm ebeveynlere ve hatta daha fazlasına hitap edebildi. Yani bunları da bir göz önüne aldığımız zaman gerçekten bu filmin başarısını görmezden gelemeyiz. Fakat bugünkü konumuz ne? O da Çizmeli Kedi 3. Öncelikle arkadaşlar Çizmeli Kedi 3 gelecek mi diye soruyorsanız evet dostlar, kesin olarak Çizmeli Kedi 3 gelecek ve gelin sizlere bunların detayları hakkında bilgi verelim. Bildiğiniz gibi Çizmeli Kedi 2 aslında daha öncesinden planlanmış ve 2018 veya 2019 hatta 2020 senesinde getirilmesi planlanmıştı. Fakat daha sonra DreamWorks'un belli sorunları olduktan sonra bunu ertelemek zorunda kaldılar. Keza bu erteleme beraber aslında Shrek serisi de ertelendi. Yani Shrek'in 5. filmi. Fakat gel gelelim 2022 senesine, sonunda yönetmen belli oldu, hikayesi zaten hazırdı ve sonunda animasyonunu başladılar.
Animasyonlarını izlerken ben çok tatmin olmuştum ama Shrek 3'ün geleceğine dair tabi bir şey olmadığı için ikinci filmin başarısıyla beraber herkes yönetmene çevrildi ve yönetmenin bu konuda ne cevap vereceğini düşündü. Yönetmene geçmeden önce filmin başarılarına geçeceğim ve filmin nasıl geçeceğini de anlatacağım. Bildiğiniz gibi filmin ana sebeplerinden bir tanesi son dilek kavramıydı ve bunun üzerine güzel bir hikaye taslağıyla oluşmuştu. Karakterler o kadar iyi işlenmişti ki motivasyon olsun ve benzeri şeyler gerçekten yerinde olmuştu ve izlerken hani kendi yerinize koyabiliyorsunuz. Çizmeli Kedi gibi egolu, kibirli biri olurken diğer karakterler gibi onların motivasyonlarını anlayabiliyorsunuz. Filmin ana kötülerinden Death veya Jack Horner'ın yerine kendinizi koyuyorsunuz ve neden haklı olduklarını anlıyorsunuz. Film bunları da göz önüne aldığımız zaman IMDb'de 7.9 gibi harika bir performans açılışı alırken aynı zamanda Rotten Tomatoes'tan da çok güzel puan almıştı. Bu arada herkes biliyor ki Rotten Tomatoes ve benzeri sitelere pek güvenmiyoruz. Çünkü genelde parayla iş yaptıkları için kim daha fazla parayı basarsa ona eleştiri yapıyorlar. Fakat DreamWorks'a verdikleri %95'lik puan ve hayranların da %94'lük puanı da göz ardı edemeyeceğimiz için film zaten aşırı derecede başarılı olmuştu. Bir de bu başarıları bir kenara bıraktığımız zaman filmin bütçesi bayağı azken bayağı gişe etmesi de kaçınılmazdı. Arkadaşlar filmin bütçesi 90 milyon. Yani bir düşünün ya, 90 milyonluk bir film o kadar fazla bile değil. Günümüz şartlarında animasyon veya filmlerde 90 milyon Amerika şartlarında para bile sayılmıyor. Özellikle film şirketleri için. Fakat film dünya genelinde tamı tamına 444 milyon kazandı. Bir de bunları bir kenara bırakın arkadaşlar. Dijital platformlarda da yayınlanıp orada da kar elde etti. Şimdi filmin 3. filmine nasıl geleceğini sizlere anlatalım. Öncelikle filmin yönetmenini bilmiyorsanız filmin yönetmeni şu anda ekranda gördüğünüz bu adam. Bu abimizin kim olduğunu soruyorsanız bu abimiz J.L. Crawford. Aslında bu abimizin bayağı animasyon filmi de var eğer bilmiyorsanız. Aslında birçok filmden bir tanesi Croods Ailesi, biliyorsunuzdur, çok güzel bir yapım. İki tane filmi bulunmakta, ben bayağı sevmiştim. Keza Trolls Holiday ve aynı zamanda son çıkardığı filmi olan Puss in the Boots: The Last Wish. Aslında bu filmleri yönetirken de benim çok hoşuma gitmişti bu adam. Çünkü stiline bakarsanız, daha önceki filmlerine bakarsanız gerçekten güzel. Yine bu abimiz bir röportajı esnasında bu üçüncü film hakkında da ufak tefek olsun bizlere bilgi verdi ve hepimiz zaten bu bilgiden dolayı hype'a girdik. Öncelikli olarak 3. filmin gelebileceğini veya hatta kesin gelmesini değil de gelebileceğini, olası birçok hikayenin olduğunu ve birçok hikaye anlatmak istediğini de belirtiyor. Bu birçok hikayeden kastettiği arkadaşlar Shrek 5, Çizmeli Kedi 2'den sonra 3 veya diğer filmleri göz ardı edersek Eşek filmi veya Dead filmi bile olabilir. Yani bunun limiti yok arkadaşlar. DreamWorks seri üretime geçtiği için artık animasyonlarına bayağı ağırlık veriyor. Yani bunları da göze aldığımız zaman gerçekten güzel yapımlar izleyeceğimizi buradan da anlıyoruz. Açıkçası ben artık DreamWorks'un daha fazla Çizmeli Kedi ve benzeri şeylerini görmek isterim. Eğer bana soracak olursanız Çizmeli Kedi bu röportaj ile beraber kesin olarak gelecek mi? Evet dostlar, kesin olarak gelecek. Çünkü dostlar film hem globalde hem de birçok yapımda bayağı gişe elde etti ve özellikle de Disney'in bu yıl çıkarttığı iki filme nazaran Daha iyi bir performans göstermesi, daha iyi gişe elde edebilmesi, eleştirmenler ve hayranlar tarafından daha fazla beğenilmesini de göze alırsak kesinlikle Çizmeli Kedi 3 gelecek. Fakat ne zaman gelecek en büyük sorunlardan bir tanesi. Çünkü ikinci film o kadar güzeldi ki tadı damağımızda kaldı ve herkes üçüncü filmin ne zaman geleceğini soruyor. Gelin beraber olası tahminlere bakalım. Öncelikli olarak film zaten 2022 senesinde çıktı. Şöyle bir düşündüğümüz zaman 2023 senesine gelmesi zaten mümkün değil. Diyelim ki 2024 senesi içinde prodüksiyon çalışmaları başladı, animasyon ses tasarımı başladı. En erken belki 2024'te gelebilir, belki 2024'ün sonu bile olabilir. Fakat animasyonlarda genelde yıl farklı bayağı fazla olduğu için önümüzdeki 3 sene içerisinde ben tahminime göre Çizmeli Kedi 3'ü izleyebileceğimizi düşünüyorum. Bir düşünsenize arkadaşlar, önce Shrek 5 geliyor, ardından Çizmeli Kedi 3 ve böyle devam ediyor. Açıkçası zaten DreamWorks bu konuda güzel ışıklar verdi ve bu konuda gerçekten çok mutlu olduğumu söyleyebilirim. Yani gerçekten böyle bir şey olursa da çok eğlenirim. Zaten olacağı da kesinleşti. Çünkü adam röportajında da bahsederken gerçekten bu filmi yapmak istediğini defalarca kez ifade ediyor. Ama dediğimiz gibi bunu artık çıktığı vakit öğreneceğiz. Ve bugün sizlere Çizmeli Kedi 3 gerçekten çıkacak mı çıkmayacak mı kesin bir şekilde anlatmak istedim. Umarım ki videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Çünkü ben videoyu hazırlarken bayağı eğlendim ve gerçekten de Çizmeli Kedi 3'ün gelmesini canı gönülden istiyorum. Evet dostlar, bugün bahsedeceklerimiz bu kadardı. Gerçekten bayağı hoş bir video oldu. Dün bildiğiniz gibi sadece bir video paylaşmıştım Cuma günü de. Bunun sebebi arkadaşlar bayağı yorgundum ve sesim biraz kısık geliyordu ve bundan dolayı da hemen videoyu hazırlamak istemedim. Kısık bozuk bir sesle sizle konuşmak istemedim. Sizlere güzel bilgileri vermek için sesimin düzelmesini bekledim. Eğer kanalımızın içerikleri hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videolar hakkında herhangi bir düşünceniz varsa da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Siz de bu konu hakkında düşüncenizi lütfen belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda bildirimleri açarsanız yeni gelecek videoları hemen gelip izleyebiliyorsunuz. Bunların haricinde anlatacaklarımız bu kadardı arkadaşlar. Umarım video içerisinde eğlenmişsinizdir. Şimdilik başka arka videolarda görüşmek üzere. Takipte kalmayı unutmayın. Sağlık ile kalın, hoşça kalın, bay bay.
Been following you for a long time. Sign right there. Been following you for a long time. Sign right there.